Şimdi sana göre <clears throat> Ramazan Hocam, yapay zeka insanı tamamlayacak mı, yerine mi geçecek?
Yapay zeka belli bir yere kadar ki hemen oradan şunu da söyleyeyim. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de bir yargılama modeli var. Yargılama modeli şu: ağır cezalar dışındaki bir kısım yargılama, asliye hukuk vesaire. Sulh hukuk mesela.
Evet.
Efendim gidiyorsunuz, kapıda iki tane polis bekliyor. Açıyorlar polisler, içeriye giriyorsunuz, basıyorsunuz parmağınızla düğmeye, tring bastınız. Sistem açılıyor. Hoş geldiniz diyor. Ve sonra sistem diyor ki işte falan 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 oğlu falan kızı bilmem kim.
Evet, tamam.
Şunlarla şunlarla suçlanıyorsunuz. Savunmanızı yapın lütfen diyor. Savunmanızı yapıyorsunuz. Sonra one moment diyor. Saniyeler, saliseler, dakikaları bulmuyor. Sonra diyor ki sistem suçsuzsun güle güle diyor. Berat. Veyahut da diyor ki guilty, suçlusun diyor. Polis kapıda bekliyor. Kelepçeyi vuruyor, alıp götürüyor seni. Evet, hakimsiz, avukatsız yeni bir yargılama modeli var.
Korkunç. Ben korktum ama şu an.
Artı bir kaynak daha vereyim. Seattle'da 177 metrekare bir mağazası var.
Tamam.
Kapıdan girerken okutuyorsunuz yazılımı. İçeriye giriyorsunuz. Kameralar, algoritmalar size bakıyor. Alıp sepete koyduklarınızı bir başka kaydediyor. Bakıp da yerine koyduklarınızı bir başka kaydediyor.
O derece.
Evet, çıkarken okutuyorsunuz, buraya geliyor. Çıkıp gidiyorsunuz. Bir Allah'ın kulu yok. Ben mağazaya girdim çıktım. Ben bunları anlattığımda önceler dediler ki ya bir hoca, bir profesör şey yapıyor. Komplo teorisi. Ya keşke komplo olsa da eğlensek kardeşim ben. Çünkü bu geliyor. Bu geliyor. Olay şu. Olay şu.
O zaman insanların yerine geçecek.
Seda Hanım. Bakın Türk milletinin en önemli meselesi şu. Europe Barometer. Europe Barometer Avrupa Birliği'nin bir araştırma kurumudur. Bundan yanılmıyorsam 7-8 yıl önce. Belki 10 yıl oldu mu bilmiyorum. Yılı hatırlamıyorum. Yaptığı araştırmada İngiliz çocuğu liseyi bitirip ana dilin, üniversite kapısına geldiğinde ana dilinde duyduğu, okuduğu kelime 98 bin. Alman 92 bin, Fransız 88 bin, Finlandiyalı 40 bin. Türk evladı 10-11 bin. 10-11 bin kelime ki Türkçe 140 bin kelimeden daha fazla olan bir dünyanın en önemli dillerinden biri Türk çocuğunun beynini ihdiş eder.
Neye bağlıyorsun bunu?
Çünkü niye bağlıyorum? Seda Hanım, bir şeyle mücadele etmek için fark etmek gerekir. Fark etmek için bilmek gerekir. Bilmek için okumak gerekir. Hoş geldin Yüce Kur'an'ın ilk ayeti, oku. Okumayan bir millet. Evet, okumayan bir millet.
Böyle bir trajedinin içindeyiz.
Çocuklara ne oldu? Çocuklar tembelleştiler ya.
Sadece çocuklarda değil. Çocuklarımızı tek başına suçlamayalım. Yani genelde çok beylik bir zarf. İşte laf diyorlar. Y kuşağının efendim son ayağı ile Z kuşağı. Ben şunu söylüyorum buradan. Annelere, babalara dahil, ben dahil, öğretim üyeleri dahil bir öğretim üyesi olarak alıyorum, çuvaldızı kendime sokuyorum. Bu çocuklara ne verdik de ne istiyoruz? Ne verdik de ne istiyoruz? Bu çocuklar, bakınız bu çocukları şimdi Antalya'ya gittim, konferansa gittim. Üç tane cici hanımefendi var. Biri bayağı bir yaşlı, yanında bir bey var, iki tane hanım var. Böyle 8-9 yaşlarında bir kız çocuğu sabah kahvaltısındaydı Antalya'nın ünlü lokanta otellerinden birinde. Çocuk elinde tablet dürt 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 dürt.
Tabii hiç kafayı kaldırmıyorlar.
Aha anne ye diyor, teyzeymiş. Teyze ye diyor. Efendim anneanne ye diyor. Sonra dayanamadım artık. Yarım saat seyrettim, dedim ki ya bırakın. Aç kalsın. Kardeşim dedim şimdi bu çocuktan şikayet ediyorsunuz. Ama bu tableti siz verdiniz bunun eline. Siz verdiniz. Çünkü bu bağımlılık yapıyor. Mesela Wi-Fi'yi kapatın akşamları. Çocukların beynini hallaç pamuğu gibi atıyor. Yetişkinler hallaç pamuğu gibi atıyor. Öğrencilerime diyorum ki öğrencilerimden yastığın altına koyun.
Kapatmak mı lazım?
Efendim tabii. Wi-Fi'leri kapatın.
Ben telefonumu uçak moduna alıyorum da.
Wi-Fi'yi de kapatın. Evet. Kapatın. Çünkü bu ilmen ispatlanmış vaziyet. Yani bunun komple falan tarafı yok.
Hocam yıllar önce yine bir kitap okudum. Sevgili Ayşe Kulin'in bir kitabı. Diyor ki gün gelecek bu telefonu kapatmakla kalmayacaksınız. Tencerelerin içine koyacaksınız, kapaklarını kapatacaksınız.
Doğru söylüyor.
Evet, o kaç sene önce bunu, hadi canım bu kadar da olmaz. Biraz önce sen dedin ya hocam, biz zamanında kaç yıl önce bunu anlattım, komplo teorisi dediler.
Ayşe Kulin hanımefendi doğru söylemiş Seda Hanım. Bakınız bugün şu kapalıyken, bu kapalıyken kapatın bunu, bu kapatın.
Evet.
Ondan sonra diyelim ki ben Türk halk musikisini çok severim. Açın Türk halk musikisinden bahsedin. Sabahleyin YouTube'da sizin önünüze Türk halk musikisi inecektir.
Evet. Her şeyimizi dinliyorlar.
Diğer taraftan bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk milletini var edecek isek Seda Hanım. Bugün rakamları söyleyeyim. 1950'lerde Türk erkeğindeki sperm oranı 150 milyon mili bilmem neydi. Şu anda ortalama 70 milyona inmiş vaziyette. Amerikalı bir genetik profesöründen dinledim. Türkiye'de içinde bunun 2045 yılında bu 20 milyonun altına inecek ve 20 milyonun altındaki sperm çocuk döllemez.
Artı şu anda Avrupa Birliği içinde, yani Avrupa içinde 1.48 ile doğum oranı Türkiye en düşük orandayız.
Hocam bunu da şöyle okudum, hatırlıyorum. Dan Brown'un bir kitabında Yerebatan sarnıcından işte bu erkeklerin kısırlığına neden olan,
Evet. Evet. 30-40 yıl önce kısırlık kadın meselesiydi.
evet,
O zaman neyi vermişlerdi? Buğdayın içine brümel koymuşlardı, unun içine. Sonra tüp bebekler patladı. Tüp bebekler patladı.
doğru.
Şimdi Kanada ve İngiltere brümeli yasakladılar ama bizde hala içinde devam ediyor. Tarım Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın bu işe el atması gerekiyor. Diğer taraftan söyleyeyim. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti iktidarıyla, muhalefetiyle bu işe çözüm bulmazsa 20 yıl sonra cepheye gönderecek Mehmetçik bulamayız. Evet. Bu işin şakaya gelir taraf falan yok.
Evet yani sağlıklı sağlıklı kızların, delikanlıların çocukları olmuyor. Ben anlamadım yani.
Evet. Evet. Şimdi yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin pek çok üniversitesinde konferans veriyorum. Liselerinde konferans veriyorum. Yine bugün bir lisedeydim mesela. Şunu ifade edeyim. Seda Hanım, bu işin solculuğu, sağcılığı, az dindarlığı, çok dindarlığı, şu partili, bu partili yok. Türk milleti tehdit altında.
Yok bence de.
Türk milleti tehdit altında. Tarım Bakanlığımız, İlaç, Sağlık Bakanlığımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Özgür Özel hep el birliğiyle bu işe çözüm bulmak durumundadırlar. Yoksa vakti geçmiş ahın kimseye faydası yok. Faydası yok. Bugün baktığımızda bakınız, Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 yıl önce GDO'suz, glutensiz organik ürün sayısı 10 ise 2 yıl önce 100 oldu. Bu sene gittiğimde Ağustos, Eylül'de 1000 olmuş. Amerika uyandı, biz uyanamıyoruz. Ben Antalyalıyım Seda Hanım. Ben Antalyalıyım ve Antalya'da organik domates bulmakta zorlanıyorum.
Her yer. Aa, Antalya'da zorlanıyorsanız biz ne yapalım burada?
Evet, evet. Paraya kıydım, paraya kıydım. Amerika'dan ata tohumları getirdim. Ondan sonra eşime ve bacıma verdim.
Bizim öz ata tohumlarımız dururken oradan mı getirdik?
Getirdim, vallahi getirdim. Getirdim.
Hocam millet bizden almak için <laughs> sıraya giriyordu. Ne oldu ya?
Evet, getirdim. Ve bugün baktığımızda şimdi şeydir, normal buğday. Şimdi Türkiye'de çok tartışılan bir şey var. Hikayesi var.
Evet.
Seda Hanım, modern buğdaydan bakın, siyez yiyin, karakılçık yiyin, kara buğday yiyin, efendim turan buğday yiyin. Bunlarda bir şey yok. Ama GDO'suyla 1960'lı yıllarda Yeşil Devrim hikayesiyle Meksika'da başlamış, Hindistan'a, Pakistan'a, dünyaya kakalanmış buğdaylar var. GDO'suyla oynanmış. Bu buğdaylardan artık bu Amerika'da bir şey vardır. Tahıl Beyin diye bir kitap var.
Evet.
Bir nöroloğun yazdı, onu alıp okusunlar. Olay şu. Olay.
Bu ürünler çok ciddi rahatsızlığa sebep oluyor ama ben 3 özelliğini sayayım modern buğdayın. Bir, şeker bombasıdır. Pancar şekerindeki glisemik endeksi 63'tür. Modern buğday da 71'dir. İşlem gördükçe %90'a çıkar. Şekerinizi patlatır. Bir tane şey lokum yiyin, şekerini zıp diye şöyle kalkar. Bir dilim ekmek yiyin böyle kalkar.
Pancar.
İki. Gluten bombasıdır. Artık glutenin insanlığı mahvettiğini görüyoruz. Gluten iki proteinden oluşur. Bağırsakla beyin arasındaki bağı koparır. Bağı koparır. İşte bir başka şey bunların <clears throat> Alzheimer'a vesaire sebep oldukları ilmen ispatlanmış vaziyette. Ve en önemlisi. En önemlisi.
Evet, Alzheimer ve demans şeyi var.
Evet. En önemlisi.
Çoğaldı mı?
En önemlisi modern buğdayı yedikçe kadınlığa güzellik veren östrojen hormonu patlar. Östrojen patlar. Erkekte de östrojen patlar. Östrojen. Yaratılışta iki tane temel hormon vardır. Kadında östrojen, erkekte testosteron. Modern buğday testosteronu basar, sokakta görürsün. Devlet bunun tedbirini almak durumunda. Ben bunları söylemekten bıktım. Bazen bir şey söyleyeyim mi? Vatan sevgim olmayacak. Türk ve Müslümanlık sevgim olmayacak. Bazen ülkemi bırakıp gidesim geliyor. Çünkü bu kadar vurdum duymazlık insanın burasına getiriyor.